Ruchika ile evlenemem. Üzgünüm.
Evet. Evet, cevabım evet. Ben bu evliliğe hazırım anne.
Ben bir yılanım. Onu öldüreceğim. Rocky'mi benden çalan kişi kim?
Yılanın aklı başından mı gitmiş yoksa yerlerde mi sürünüyor? Ölmek mi istiyorsun? D J'yi öldürdün zaten. Ve polis deli gibi katilini arıyor şimdi. Bu kızı öldürdükten sonra polisin gözüne batmak mı istiyorsun? Ya da direkt gidip herkese ne olduğunu söyleyebilirsin. Bakın ben yılanım. Dinle. O kızı öldürmeyi denersen o zaman Rocky ilk senden şüphelenir. Çünkü onunla nişanlanıyorsun. Ve eğer, eğer o kızı öldürürsen Rocky'yi sonsuza kadar kaybedersin. Güle güle, güle güle sana.
Kapa çeneni. Oyunculukta üstüne yok. Başkaları için iyi bir büyükanne olabilirsin. Ama benim için sadece yaşlı Yamini Rehece olacaksın. Bu aileye seni kim yerleştirdi sakın unutma. Bu sefer aşkımı elde edemezsem o zaman sen de yılan kristalini elde edemezsin. Ve şunu unutma. Seni yılan kristaline götürebilecek tek bir şekil değiştiren yılan var. O da benim.
Tanrı'ya şükür. Teşekkür ederim sana şekil değiştiren. Aşkını elde edeceksin kızım. Rocky seninle evlenecek.
yirmi beş yıl önce de böyle söylemiştim.
yirmi beş yıl dolmak üzere ve o yılan kristali avucumuza düşecek. Bu sefer o yılan kristalini alacağız. Alacağız değil mi?
Bu sefer sana güvenmeyeceğim. Önce git sen aşkımı bana getir. O zaman yılan kristalini alabilirsin.
Tabii tabii ama sana bir şey soracağım.
Sor.
Neden tekrar ailemin oğullarına aşık oluyorsun? Ay, yani demek istediğim önceki oğlumdu, şimdiki de oğlum gibi. Neden tekrar tekrar gelip kucağıma düşüyorsun acaba? Ah evet evet anladım. Beni çok seviyorsun değil mi? Oğlan herhangi biri olabilir ama kayınvalide Yamini olmalı.
Olabilir.
Dinle. Kendine saygısızlık etme. <laughs> Yani diyorum ki umudunu kaybetme. Buraya büyük bir şey başarmak için geldim. Sen Rocky'yi alacaksın ve ben o yılan kristalini alacağım. Amacımızı biliyorsun değil mi? Kimi aramak için geldiğimizi. Birileri Şifanya'yı gördüm, öğrenmeye geldim bu dağlara.
Geçen sefer büyük bir hata yaptım. Shivanya'nın yaşamasına izin verdim.
Hı, o senin kız kardeşin. <laughs> Yani diyorum ki o yılan kristalini yirmi beş yıl sonra alacağız. Gideceksin, alacaksın ama bunun için Şivanya'nın yardımına ihtiyacımız var. Bir alalım, onu bir elimize geçirelim. O zaman Şivanya'yı öldürebilirsin. Ama önce onu bulman gerek.
Bulacağım. Shivanya'yı da çocuğunu da bulacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.